Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. UEFA Avrupa Ligi'nde oynanan Fenerbahçe Royal Antwerp maçına Mbwana Samatta'nın attığı gol damgasını vurdu. Fenerbahçe ile Royal Antwerp'in kozlarını paylaştığı UEFA Avrupa Ligi grup maçında Sarı Lacivertlilerin yediği gol çok konuşuldu. Belçika ekibi henüz 2. dakikada Samatta'nın attığı golle öne geçerken pozisyonun ofsayt olduğu yönünde tartışmalar ortaya çıktı. Rus hakem Sergey Ivanov uzun süren incelemenin ardından orta noktayı göstererek golü verdi. VAR incelemesinin ardından çekilen çizgide Samatta ile Samuel'in aynı hizada olduğu ekranlara yansıdı. Ancak sosyal medyada çizginin yanlış olduğu ve Samatta'nın ofsayt pozisyonunda yer aldığı yönünde çok sayıda paylaşımlar yapıldı. Bonservisi Fenerbahçe'de olan ve sezon başında kiralanan Samatta, attığı golün ardından sevinç yaşamadı. Ayrıca yıldız futbolcu, Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi tarihinde yediği en erken golü kaydetti. Geçen sezon, Sarı Lacivertlilerde forma giyen Samatta'nın attığı golün Antwerp yerine Fenerbahçe'ye yazılması da dikkat çekti. Ülker Stadyumunda kısa bir süre skor tablosunda Fenerbahçe'nin öne geçtiği gösterilirken sonrasında düzeltme yapıldı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.